Efendim Irmak'cığım.
Canım çok noodle çekti. Bana yapar mısın?
Yaparım tabii, niye yapmayayım? Ver bakalım. Oo, tavuklu çok sevdiğim. Ah, gel önce bir kapıyı açalım, sonra noodle'ını yaparız. Geldim geldim. Kim o? Merve gelmiş. Hoş gelmiş. Ne haber Merveciğim? Gel bakalım. Aa, Kevser de buradaymış. Gel Kevser, gelin kızlar. Gelin içeriye girin. Aa, kızlar geldi ama Irmak. Bir tane mi noodle'ımız var? Bu senindi.
Ben de
Merve ile Kevser'e noodle bulamazsak sana da noodle yapamayız. Koş bak bakalım, içeride iki tane daha noodle'ımız olması gerekiyor. Evet bakalım, eğer iki tane daha noodle bulabilirse Irmak, şansınız var kızlar. Irmak, seni bekliyoruz. Bulabildin mi? Evet, Irmak geldiğine göre kalmamış mı? Kalmış mı? Al bakalım noodle'ını. Arkadaşlarına dağıt noodle'larını. Ben de hemen tencereye bir su koyup geliyorum. O sırada noodle'larınızı açmaya başlayın. Evet, açtınız mı kızlar noodle'larınızı? Hadi bakalım Irmak. At bakalım noodle'ını. Evet. Sen de açtın mı Kevser? At bakalım noodle'ını. Evet, sıra Merve sende. Açtın mı noodle'ını? <laughs> Hadi aç, at bakalım sen de. Ben de gidip bunları pişiriyorum. Ah, sosun içine düşer. Dikkat et Merve. Merve'ye yardım edin ama sosunu düşürmesin içine.
Minik parça.
Aferin Merve. Evet, aynen öyle. At kızım. Aa, Merve'nin noodle'ı parçalanıyor. Au. <laughs> Neyse tamam.
Minik parçaları.
Dökün bakalım, soslarınızı elinize alın. Heh. En son isteyeceğim, tamam mı sizden?
Sosu da?
Soslar sizde dursun, en son isteyeceğim.
Ben acı istemiyorum.
Önce ben gidip, dur tamam Merveciğim, soslarınızı tutun. Şimdi ben bunu pişirip getiriyorum. Siz de o sırada masayı açın, tabaklarınızı da getirin. Ben servise başlayacağım, tamam mı? Oo kızlar, noodle partiniz bir harika gözüküyor. Noodle'lar pişene kadar sosları dökebilirsiniz. İsteyen yoğurda dökebilir, isteyen tabağa dökebilir. Hadi bakalım, kim yoğurt istedi? Sen mi istedin? Yoğurtlu mu yiyeceksin noodle'ını Kevser? Değişik bir tat.
Acı koyacağım.
Tamam. Evet, hadi bakalım Irmak, sosunu dök tabağa.
Biraz.
Merve seninkini mi açayım? Heh. Aç bak. Sen sosun hepsini onun içine mi dökeceksin? Allah Allah, değişik bir şey olacak. Ha. Acı da mı dökeceksin? Oo, al Merve, bu da senin. Dök bakalım tabağına. Herkes soslarını tabağına döktü mü? Tamam.
Ben acıyı da açarım.
Acı da mı dökeceksiniz? Acılı mı seviyorsunuz noodle'ı?
Ben acıya bayılırım.
Aa.
Ben de çok severim.
Al bakalım Merve. Merve sen bence az dök. Oo, Kevser acının hepsini. Aa, Merve çok oldu. Yanacaksın. Evet, şimdi Kevser karıştır bakalım. Kevser.
İçinde çok belli olmuyor.
Aa, yoğurdun içinde acı belli olmuyormuş.
<laughs> Evet, Merve de bayağı acı seviyor. Tamam kızlar, ben bakıyorum. Noodle'larınız piştiyse getiriyorum. Efendim?
Mayonez alabilir miyim?
Mayonez mi? Oh, noodle'a mayonez ilk defa. Al bakalım. Nasıl yapacak Kevser, bir karışım yaptı. Yoğurt, sos ve mayonezi karıştırıyor.
Sen noodle'ı hiç böyle yedin mi? Ben
Merve hala acı döküyor yalnız. Hala acı döküyorsun Merve.
Böyle yiyormuş noodle'ı.
Evet, bak içine bir de mayonez koyuyoruz. Evet. Kevser sosunu hazırladı. Değişik bir sos yaptı. Bakalım tadı nasıl olacak. Ve kızlar, hazır mısınız? Noodle'larımız geldi. Kızlar, şimdi ben pay edeceğim, tamam mı? Ver bakalım Irmak'cığım çatalını. Ben tabağına koyduğum an hemen karıştırmaya başla, tamam mı Irmak? Evet. Ay çok güzel koktu değil mi kızlar?
Evet.
Tamam, bundan bir tane çıkar. Ha. Ay bir kaşık getirseydim, dur birazcık da suyundan koyalım. Evet Irmak'cığım, al bakalım sen çatalını. <laughs> Gel ben sana suyundan da koyacağım şimdi. Gel gel şuradan hoppa şöyle. Ha. Hadi birazcık daha suyundan koyalım. Şöyle al bakalım. Bu, ama çok az olmuş. Ver birazcık daha koyalım. Bu çok az geldi gözüme. Heh, böyle daha rahat koyacağım şimdi. Uhu, huhu. Hadi Irmak al karıştır bakalım. Gel bakalım Merveciğim. Ver sen de çatalını. Gel bakalım Merveciğim. Ay Merve'ye bir lokmacık geldi ya. Şöyle kocaman. Evet, biraz daha koyduk mu sana da? Şöyle azıcık daha. Bence süper. Hemen karıştır Merve sen çatalınla. Ben de hemen birazcık su koyayım. Hı. Gel bakalım. Hoppa. Evet, bir tane daha. Tamam, karıştır bakalım. Aa, Kevser tabağını yoğurtlamış. Kevser ver bakalım çatalını. Ama o yoğurtlu, dur. Dur ben sana şuradan koyalım. Hı. Evet Kevser, karıştırmaya başla. Başla Kevser. Kevser yoğurtlu noodle yiyor.
Evet, daha üstüne
Ve mayonezli. Evet, bir tane daha koyduk mu? Tamam ama Merve'ninki çok az olmuş. Evet, Merve'de küçük bir parça daha Merve'ye koyalım. Gel Merveciğim, gel gel gel. Karıştır karıştır Merve. Merve en acı yiyecek. Kevser sosunu döküyor. Şimdi Kevser'i izliyoruz. Kevser'e de birazcık su. <laughs> Bu kadar mı? Böyle mi olacak Kevser? Kızlar karıştırın bakalım. Oo, çok güzel. Kevser ikisinin tadını çok merak ediyorum. Çok değişik bir tadı oldu Kevser. Yoğurtlu noodle. Merve'ninki acılı noodle. Irmak'ınki tavuk soslu sadece. Acı bile koymadık değil mi Irmak sana? Hadi bakalım kızlar. Afiyet olsun.